Doğal zenginliklerimizin bilinçsizce kullanılıp geri dönüşümsüz bir şekilde yok olmasına barışçıl ve demokratik eylemlerle izin vermemeyi amaç ediniyoruz. Değerli basın mensupları ve Aliağa halkı, bu ilkeler çerçevesinde yapacağımız çalışmalara gelince, çevre eğitimi vermek ve türlerin yok olmasını önlemek, katı atıkların azaltılması, geri dönüşüm, küresel ısınma tehdidi, temiz enerji, hidroelektrik, termik santral, nükleer enerji ve her türlü yeşil alanların sanayi kuruluşlarına dönüştürülmesi konularında toplumun her kesimine yönelik bilgilendirme ve eğitim çalışmaları kapsamında resim, karikatür, kompozisyon ve slogan bulma yarışmaları yaparak çevre gönüllüleri yaratmaya, ağaç sevgisini topluma aşılayarak yenilerinin dikilmesini sağlamaya, Aliağa'daki mevcut kirleticilerin yarattığı tahribatı araştırılıp gerekli önlemlerin alınmasını sağlamaya, her türlü iletişim olanaklarından yararlanarak görsel, işitsel ve yazılı yayınlar yapmaya, amaçlarımız doğrultusunda diğer platform ve sivil toplum kuruluşları ile iletişim kurarak, ortaklaşarak ve işbirliği içerisinde olacağız. Ve yaşam mücadelelerine Aliağa'dan da bir soluk katmak üzere biz de varız diyoruz. Ve tüm Aliağa halkını, işçisiyle, köylüsüyle, kentlisiyle, kısacası Aliağa'da soluk alıp veren herkesi birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Biz bu platformu oluştururken, oluşturduğumuz öncü arkadaşlarla beraber bize özellikle katkı sağlayan Aliağa Muhtarlar Derneği, Aliağa Merkez Avcılar ve Atıcılar Derneği, Ziraat Odası Aliağa Şubesi, Eczacılar Odası Aliağa Şubesi, Petrol İş Sendikası Aliağa Şubesi, BES Aliağa Temsilciliği, Eğitim Sen Aliağa Temsilciliği, Emekli Sen Aliağa Temsilciliği, Genel İş Aliağa Temsilciliklerine de desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bütün halkımızın desteklerini bekliyoruz.